Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herhalde artık bunu yapmayan yoktur. Karşınızda avokadomuz var. Şimdi güzelce onu çıkaracağız. Suya koyacağız. Suda köklenmesini bekleyeceğiz. Bu işlemleri yapmayanınız varsa siz de benimle beraber yapabilirsiniz. Kolay çıkarma yolu nasıldır? Şöyle hemen kesiyorum. Ortada çekirdeği hissediyorsunuz. Çok fazla bastırmıyoruz. Evet, tamam, bir üç yüz altmış derece etrafını kesmiş olduk. Bakın şöyle hafif çeviriyorum. Bakın tık. Hatta bu kadar basit. Şöyle. Evet, çekirdeğini de almış olduk. Hemen şimdi ekimine geçeceğiz. Şimdi şöyle üstünde hafif bir kaygan yapı var. Ondan kurtulmak istiyorum. Şöyle güzelce silelim. Evet, şimdi bunun üstündeki şu kabuğu da e, soyanlar var. Bu çok e, biliyorsunuz bazı çekirdek ekimlerinde bu kabuk sert oluyor. Yani bunun içindeki filizlenmeyi, bunun kabuğunu yırtması çok zaman alıyor. Ama buradaki bakın çok ince. Hani soymaya hiç ihtiyacımız yok. Çok ince bir yapıda zaten. E şimdi burada tek yapmamız gereken, şurada birazcık boşluk var mesela, şuraları alabiliriz. Bakın zaten kolayca bu açıldı. Orada da boşluk olduğu için kopardım. Yoksa hani böyle komplesini e, soymaya ihtiyaç duymuyorum ama hani böyle bazıları çünkü zor açılıyor. Böyle kolay açabildiğiniz varsa istiyorsanız açın yine de. Bakın kolayca çıktı bu. Onun için yapalım ama dediğim gibi yapısı zaten çok ince. Bakın hemen zaten tık kopuyor. Yani bu çekirdeğin bu kabuktan kurtulması için çok fazla enerji kaybetmeyecektir. Şimdi sistem nasıl? Sivri kısım yukarıda, şu gördüğünüz kısımda altta olacak. Bu ayrılıp şuradan köklenme başlayacak. Şimdi bunun için bardağımıza suyu koyacağız ve şöyle içeride kalacak şekilde kürdanlarımızla tutturacağız. Önce suyunu koyalım. Bu suya da besleyici sular ekleyebilirsiniz. Mesela patates suyu, muz suyu, pirinç suyu, bunlardan koyabilirsiniz. Onların da videosu var kanalımızda zaten. Besleyici sular diye, sıvı gübreler diye araştırıp izleyebilirsiniz. Şimdi kürdanlarımı alıyorum. Şimdi şu açıyla koyacağım çünkü aşağıda olmasını istiyorum. Evet, suyu biraz daha azaltabiliriz ama zaten zamanla o buharlaşıp yavaş yavaş aşağı inecektir. Hatta şu tahtayı çekeyim, güzelce görün. Evet, bu şekilde beklemeye başlayacağız. Dediğim gibi su genelde bu kadar yukarıda değil, yarısında kalsın. Ben sadece ilk yaptığımız için şu anda bu şekilde bırakıyorum. Sebebi dediğim gibi o yavaş yavaş zaten alçalacaktır. Karanlık bir ortamda değil, aydınlık bir ortamda, aşırı güneş gören ortam değil. E, yine dediğim gibi aydınlık bir ortamda e, bu şekilde bekletmeye başlıyoruz. Şöyle göstereyim, yaklaştıralım.
Bu videomuz bu kadardı. Şimdi artık köklenip yaprak çıkarma videosunu hep beraberce izleyeceğiz. Gelişmeler oldukça da sizinle paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki avokado ekmiştik. Bakın bir hafta geçmeden şöyle gösterelim. Güzelce kökü çıkmaya başladı. Zaten şunun hemen ayrılmasından anlayacaksınız. Ayrılınca içeriden kökü gelmeye başlıyor. Daha şu anda çok yeni. Şöyle göstereyim. Şu ortadan da yavaşça yapraklarını çıkaracaktır. Bakın bu şekilde yine beklemeye devam ediyor. Sadece bardağımızın içinde. Tabii bunu şişeye koyup uzun süre şişede de tutanlar var ama dediğim gibi sudan gerekli besini alamayacaktır. Onun için şişede veya bardakta çok uzun süre tutmayın. Sadece görsel anlamda güzel oluyor diye şişede e, bu tohumu heba etmeyin derim. Kesinlikle e, onun istediği şey zaten kök çıktıktan sonra, yaprak hafif filizlenmeler başladıktan sonra toprak olacaktır. Biz de o yaprakları gördüğümüzde toprağa ekimine geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakın avokadomuzu ekmiştik. Şöyle göstereyim. Kökü gitgide çoğalmaya başlıyor. Bakın içeride de şöyle yakından görebilecek misiniz? Şöyle tutayım. İçinde de yaprak kısmı çıkmaya başlamış. Yine dediğim gibi yaprağı çıkana kadar bekleyeceğiz. Şöyle yine köküne zarar vermeden koyayım. Beklemeye devam ediyoruz. Yapraklar çıktıktan sonra artık toprağa alma işlemine geçeceğiz. Herkese selamlar. Avokado ekmiştik. Şöyle göstereyim. Bakın kökü çok güzel oldu. İçi net gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle içinde de yaprakları artık çıkmaya başladı. Biraz daha yaprakları çıksın, yani şu tohumdan, tohum çekirdeğinden yukarı çıktığı anda toprağa alımına başlayacağız. Herkese selamlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki avokado çimlendirme yapıyorduk. Bakın şöyle göstereyim. Güzelce kökü oldu. Bakın. Şuradan yaprakları çıkıyor. Şöyle yakından da gösterelim. Şurada yaprakları var. Şu içi komple yaprak dolu. Kökü de güzelce saçaklandı. Bence artık e, ekilmesi gerekiyor. E, şimdilik e, şöyle bir bardağıma ekeceğim. Biraz daha yapraklarının çıkıp, yani zaten kış aylarındayız. Yapraklarının çıkıp daha kontrollü bir şekilde büyümesi için şöyle bardağımıza alacağız. Şöyle biraz yer açıyorum hemen. Bu arada toprağımız da torf toprağı artı içinde perlitimiz var. Mineralli bir kayaç, volkanik kayaç biliyorsunuz ki. Sanırım şöyle yapsak yeterli olur.
Evet, ekimini yaptık. Şimdi sulamasını yapalım. Başta şöyle topraklar dağılmasın diye, delik olmasın diye fıs fısla yapıyorum. Evet, sulama işlemini de yaptık. Artık avokadomuz büyümeye hazır. Bu şekilde yine evin içinde, kış olduğu için evin içinde aydınlık bir ortamda, camın kenarında ılık bir ortamda beklemeye devam edecek. E, bu videomuz bu kadardı. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Videonun altına güzel yorumlarınızı da eklerseniz mutlu oluruz. Şimdiden teşekkürler. Videomuzu sevdiklerinizle de paylaşırsanız, e, onlar da bu filizlendirmeyi, avokado filizlendirmeyi kolayca yapabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.